Eyfel Kulesi bin sekiz yüz seksen yedi ile bin sekiz yüz seksen dokuz yılları arasında Gustave Eiffel'in firması tarafından, Fransız Devrimi'nin yüzüncü yıl kutlamaları çerçevesinde düzenlenen Expo bin sekiz yüz seksen dokuz Paris Fuarı'nın giriş kapısı olarak inşa edilmiştir. Aslında kulenin mimarı Gustave Eiffel değil, İsviçreli Maurice Koechlin'in siparişi üzerine tasarlayan Stephen Sauvestre'dir. Meslektaşı Emile Nouguier ile beraber ilk tasarımları yapmıştır. Kulenin, yedi milyon yedi yüz otuz dokuz bin dört yüz bir frank otuz bir sent tutan inşaat masrafları, Gustave Eiffel'in tahminlerinin bir milyon frank üstündedir. bin sekiz yüz seksen dokuz yılındaki açılış tarihinden önceki beş ayda bir virgül dokuz milyon kişi ziyaret edince, yıl sonuna kadar toplam masrafın üç bölü dört'ü çıkartılmıştır. üç bin işçi yirmi altı ay boyunca on sekiz bin otuz sekiz adet demir parçayı iki virgül beş milyon perçinle bir araya getirdi. Hiç ölüm vakası yaşanmamış olması, o günün şartlarında şaşırtıcı bir durumdur. Ancak kule, onu bir utanç lekesi olarak gören Paris halkının tepkisini de çekmiştir. Bazı sanatçılar devasa bir sokak lambasına benzetirken, bir fabrika bacası gibi Paris'in görsel itibarını zedeleyeceğini ileri sürmüşlerdir. Böylelikle devrin sanatçı ve edebiyatçı çevresinde bir kampanya başlatılmış, bu kampanya süresince ünlü sanatçıların imzaladığı bildiriler dağıtılmıştır. Bugün ise Eyfel Kulesi, dünyanın en güzel mimari yapılarından biri olarak kabul edilir. Yerel olarak La Dame de Fer, Türkçe, Demir Lady, lakabıyla anılır. İlk başlarda Eiffel, kuleye sadece yirmi yıl için müsaade almıştı. Dolayısıyla, bin dokuz yüz dokuz yılında kulenin sökülmesi gerekiyordu. Ancak kule, iletişim için çok uygun yüksekliğe ulaştığından ve yeni yüzyılda Atlantik ötesi haberleşmeye imkan tanıdığından, kalmasına izin verildi. Bu bağlamda Eyfel Kulesi radyo yayıncılığının gelişmesinde önemli rol oynamıştır. Eyfel Kulesi, radyo dalgalarını çok uzak mesafelere yayabilmesi avantajıyla, L. Dünya Savaşı'nda sinyal kesici ve bozucu olarak da kullanılmıştır. Eyfel Kulesi, günümüzde Paris'in en çok ziyaret edilen noktası olsa da, en tepedeki yirmi yedi metrelik radyo vericisiyle halen bir verici istasyonu olarak kullanılmaktadır.